Hoş geldiniz. Bugün burada ikinci oyunumuz. Event offering'i koyduğum için map offering'i koyamıyorum. Bu da bizi aynı maplerde döndürüp dolaştırıyor. Acaba hangi katil? Eskiden katiller azken müziklerinden ne olduğunu... Ah, Boogeyman. Bugün bu oynadığım ikinci Boogeyman. Görevim de jeneratör bitirmek. Egzotik jeneratör. Egzotik değil mi bunun adı? Ama ilginç bir şekilde bazı katillerin gelişini anlayamıyorum kalp atışından. Olmuyor yani. Şu jeneratöre vurma perk'üm var diyeceğim ama genelde o perk olduğu zaman vurduğu jeneratörü görüyoruz. Bu arada bu map hatalı ya. Gerçi filmde bu karakter çünkü kaçmıştı. Ama uyuduğu karakter olabilir tabii, uyuyorsa eğer. Hayır, kalp sesini duymadan gelip vurması sıkıntı değil de korkuyor. <laughs> Tepki veriyorum. Yeter daha. Yeter. Yeter. Bunlar arkadaş mı acaba?
Biz buradan bir uzayalım. Rahat bırakalım onları. Yukarıdalar onlar. Ha, şuradan çat diye çıksa mesela korkunç yani. Keşke ben ona devam etseydim. Aa, bir tane daha Nancy var. Çok fazla ses var oyunda. Şimdi bu oyunda bazı şeylerde sesle tetikleniyorsun ya, mesela skill check geldiği zaman işte ona göre bir dikkatini topluyorsun. Şunu çekeceğim ya. Hah. Geliyor mu? Yo. Of. Gerçekten çok gıcık bir perk. Zamanlaması da kötü oldu. Onu ya alamıyorum. O full olmuş benimki. Hadi açıl. Açıl. Oo. Görev tamamlandı. Hadi seni hilleyelim mi? Hillemeyelim tabii ki burada, değil mi? Aman bir de şey almış ha. Aa. Franklin Demise almış paşam.
Ay. <laughs> Aa, geliyor galiba. Yani benim orada oturup kimsenin heallemeye tenezzül etmemesi, haklılar da gerçi. Bir de Sloppy Butcher mı var senin? Ay bura nere? Şurada healleyebilirim bence. Güzelim medkitim gitti ya. Bunların adrenalinleri olabilir bu arada. Açmak üzere jeneratörü. Hiç puan enerji vermedim. Vermem sıkıntı değil de. Fullüm yani farkında olmadan. Yukarı gidip onu halletsem fena olmazdı. <gasps> Burada hiçbir şey yok. Ya öf. Gerçekten annoying, annoying, annoying. Burada bir şey var mı? Hayır, buraya girmemem gerekiyordu. Şimdi yine mi healleneceğim 800 saat? Yapacak bir şey yok yani. <sighs> Herhalde yakın jeneratörler kaldı birbirine. Hepimiz yaralıyız bu arada. Adam chase yapmıyor, jeneratörleri campliyor. Birini asması lazım. Nereye kadar gidecek ki bu?
Hortlak Bey. Alın lütfen hepsini. Bu kadar mı? De burada var. Ah be. Ha, bir tane hortlak şey yaptığımızda borrow time'ımız oluyor ve sprint'imiz oluyor. Onu kurtarmak lazım. Çok çabaladı o kız. Oh. Ah be. Overcharge'ı var. Çok hızlı giriyoruz ya. Hehehe. Gelebilirsin ya. Ha, benim için sıkıntı yok yani. Ama hiçbir şey de göremiyorum. <laughs> Bende patladı olay. Ew, hiçbir şey kalmamış burada. Dude, dude, dude. Tabii ki bana gelecek. <gasps> Yapacak bir şey yok. Adam ışınlandı. Anam bir de önde düşmüşüm. Oo. Buradan nasıl çıkacağız? Aha, kapı tam karşıda. Şey, merdiven. Thank you. Thank you. Kapı şuradaydı sanki, değil mi?
Geliyor. Ben kapıya bakmadım ama nerede olduğunu. Neyse, Nancy bakmıştır. Kıyafetlerimiz de neredeyse aynı. Thank you. Kate'in peşinde. Burada geziyor. Öbür kapı nerede? Hayır, Nancy'yi almam gerekiyor. <sighs> Niye hep tek bir kapıdan gidiyoruz biz sürekli ya? Diğer kapı nerede? Hayır ama niye böyle? Bu kapı da burada değil. Nerede diğer kapı ya? Hayır, çıkma. Oradan gitmen lazım. Koş. Koş küçük. Koş küçük böcekçik. Şimdi de face camp yapacak. Aslında çıkabilirler ya. Vallahi. Niye öyle oldu?
Alo. Alo. Alsana. Hah, güzel. Ki bu arada kimin kim olduğunu da haberi yoktur ha. <laughs> Siniri bozucu. Nasıl olsa ben düşeceğim ya. Hiç beni şey yapma. Dead Hard'ım falan yok tatlı kız. Ah. <laughs> Hadi. Almak zorunda beni. Herkes elinden gelen en iyisini yaptı. Yapacak bir şey yok. Ya adamlar çok oyaladı. Peşinde çok koşturdular yani. Ben zaten görevlerimi de yaptım. O yüzden sıkıntı değil. Adam zaten normal şartlar altında yakalayamadığını kanıtladı yani. Anca tunnel ve facecamp'le yakalayabildi. O da bir tane. <laughs> O yüzden sıkıntı değil. Hani böyle kolaydan kaçıp laf yemektense böyle ölmeyi tercih ederim oyunda. Abi de Franklin Demise de almış ya zaten. Ne bu? Nowhere to hide. Overcharge. Yine level 1. Oo, öbür neyse bayağı yüksek levelliymiş. Neyse. Bence GG'di. Katil için not VP ama GG. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.